Evet, merhaba değerli kanal izleyicileri. Bugün sizlerle yapmış olduğum bir tabureyi paylaşmak istiyorum. Bu tabure yine dışarıda bulduğum malzemelerle yapıldı. Şöyle bakacak olursanız tabureye, buradaki malzemeler, yani şu malzeme aslında yatakları bazaya birleştirmek için gerekli olan malzeme. Yani şu L şeklinde. Bunu dışarıda nalburlarda bulabilirsiniz. Aşağıda ya da şurayı göstereyim öncelikle. Şunlar, burada beyaz, burada siyah var. Neden böyle? Çünkü bunların hepsi dışarıda atılmış olan malzemeler. Kullandığım aslında şu ayaklar, yani ayak kısımlarındaki şunlar, bakın bunlar sunta, MDF değil. Sunta olabilir, MDF olabilir. Şu benim kelebek dediğim ya da belki gerçekten de ismi budur. Şu malzemeyle, bunlar da yine dışarıda atılan mobilyalarda bazen oluyor. Bunları da alıp kullanabilirsiniz. Buraları vidalıyorsunuz. Eğer elinizde hala hazırda evde bu tarz bir şey yoksa, ki bunlar bu işi çok kolaylaştırıyor. O zaman normal işte ağaç vidası tabir edilen şu vidaları kullanabilirsiniz. Ama burada size önereceğim şey şu olacak. Bu vidalar, bu ağaç vidalarını kullanacağınız zaman eğer sunta ya da MDF ya da herhangi bir tahta da olabilir. Şu suntayı ya da MDF'yi çatlatmamak için önceden ince uçlu. Burada bakın şunlar, şurada gördükleriniz beton delmek için kafaları gördüğünüz gibi elmas uçlu olan uçlar. Bunlar işte 4'ten bakın 8'e kadar. Burada 2'den işte 5'e kadar olan metal uçları var. Yani metal olanları delmek için. Burada da 3'ten 8'e kadar ahşap uçlar var. Bakın ahşap uçlar şöyle uçlarında şöyle bir iğne gibi bir çıkıntı var. Önceden bu vidayı atacağınız yeri delerseniz suntayı ya da MDF'yi patlatmamış olursunuz. Aynı şey buradakiler için de geçerli. Buralara da küçük delikler açarsanız hem vidalarken vidaların elinizden kaçması ya da yanlış yere vida atmanıza engel olur ve doğru hizaya yapabilmenize yarar. Mesela burada gördüğünüz malzemeler de benim zaman içerisinde biriktirdiğim malzemeler. Burada mesela uçları görüyorsunuz. İşte burada uçları tornavida gibi tarzı bir şeye takmaya yarayan bu adaptörü görüyorsunuz. Ya da şunun gibi bir adaptör olabilir ya da alyan ucunu kullanmak için. Bunlar küçük lokma takımı. Bunların hepsi yaptığım işlerde benim çok elimi kolaylaştıran, yani yaptığım işi kolaylaştıran şeyler. Mesela bu az önce dediğim şuradaki vidayı takmadan önce şu suntayı delmenizi tavsiye ettiğim matkap ucu. Bunlar benim zaman içinde biriktirdiğim şeyler. Mesela şu Şeylerin, vidaların, yani şunları taktığımız yerler tahtada kafa açıp genişlikte birazcık yer açtığınız zaman şu vidayı sunta ya da MDF'nin tahtanın içine gömülü bir şekilde yapıyorsunuz. Üstü düz oluyor. Ondan sonra onu da kapatabilirsiniz. İşte ben geçen zamanda böyle bir tabure, böyle bir oturak yaptım. Bir yere uzanmanıza yarayan, yani bir yere işte bir dolaba uzanmak isterseniz oraya uzanmanıza yarayacak olan bir tabure. Şunu da dışarıda buldum. Bu güzel bir malzeme. Etrafında kaplı, şu yan tarafları temiz. Altları da başka bir yerden buldum ve birleştirdim. Hem içeriden kelebeklerini, yani hem şunları taktım sağlam olsun diye, hem de bu tarafa şu dediğim gibi bazayı yatağa birleştirmeye yarayan şöyle bir L var. Onu taktım. Böylece sağlam oldu. Yani üstünde rahatça oturulabiliyor. Sağlam bir şekilde bir sıkıntı çıkmıyor. Yani bu tabureyi yaptım. Siz de böyle bir tabure yapabilirsiniz. Yani yapılışı çok kolay. Sadece vidalayarak ve işte şunları kesip ayakları takıyorsunuz. Çok basit. Ama yaptığım başka bir tabureyi yapılış aşamasında da tabii size göstereceğim. Böylece siz de nasıl yapıldığını göreceksiniz. Kanalıma abone olup zil butonuna tıklamayı unutmayın. Daha sonra gelecek olan videolardan da böylece haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.